Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle 2024-2025 eğitim öğretim yılı 2. dönem 1. yazılı 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soru örnekleri çözümlerini paylaşacağım. Sorularımıza birinci sorumuzla başlayalım. Bir kereden bir şey olmaz. Denemeden bilemezsin. Herkes yapıyor, sen de yap. Bu ifadelerin ilgili olduğu zararlı alışkanlıklara başlama sebeplerini açıklayınız. İfadelerimize bu gözle tekrar bakalım. Bir kereden bir şey olmaz, denemeden bilemezsin, herkes yapıyor, sen de yap. Bu ifadelerin zararlı alışkanlıklara başlama sebepleri arasında merak, özenti ve arkadaş çevresinin önemli bir rol oynadığını görmekteyiz. Bir kereden bir şey olmaz derken kişiler zararlı bir alışkanlığı bir defa denemenin zarar vermeyeceğini düşünerek bu alışkanlığa başlayabilir. Denemeden bilemezsin ifadesiyle kişi başkalarına örnek alarak veya ne olduğunu görmek için zararlı alışkanlığı deneyebilir. Yine herkes yapıyor, sen de yap ifadesi ise kişilerin çevresindeki insanların etkisiyle zararlı alışkanlıklara yönelebileceğini, sosyal kabul görmek veya dışlanmamak için olumsuz davranışları benimseyebileceğini ifade etmektedir. Bu ifadelerden hareketle başlama sebepleri arasında merak, özenti ve arkadaş çevresini sayabiliriz. Sorularımıza ikinci soruyla devam edelim. Hamza sokakta yürürken mahalledeki bir grup genç ona bazı zararlı alışkanlıkları denemesini önerdi. Hamza onların bu teklifini kabul etmek istemedi. Fakat kendisiyle dalga geçeceklerinden çekindiği için kararsız kaldı. Buna göre Hamza'nın doğru karar verebilmesi için atması gereken adımların neler olabileceğini yazınız. Hamza'nın doğru bir karar verebilmesi için atması gereken adımlar şunlar olabilir. Kendisine yapılan teklifin sonuçlarını düşünmeli ve bu alışkanlıkların zararlarını hatırlamalıdır. Hayır deme cesaretini göstermeli ve bu konuyla ilgili aile bireyleri veya öğretmenlerinden yardım istemelidir. Zararlı alışkanlıkları teklif eden arkadaş grubundan uzak durmalı ve kendisine olumlu örnek olan kişilerle arkadaşlık kurmalıdır. Sorularımıza üçüncü soruyla devam edelim. Ey Muhammed! Şimdi sen sana emrolunanı açıkça ortaya koy ve Allah'a ortak koşanlara aldırış etme. Hicr suresi 94. ayet. Önce en yakın akrabanı uyar. Şuara suresi 214. ayet. Hz. Muhammed'in hayatında bu ayetlerle beraber başlayan sürecin ne olduğunu açıklayınız. Bu ayetlerle beraber gizli davet dönemi sona erdi, açıktan davet dönemi başladı. Hz. Muhammed insanları İslam'a davet etmeye yakın akrabalarından başladı. O evinde bir yemek ziyafeti düzenledi ve akrabalarını İslam'a davet etti.
Başka bir gün ise Mekke halkının Safa Tepesi'nin olduğu yere topladı. Hz. Muhammed orada halkı Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmeye çağırdı. Kendisinin Allah'ın peygamberi olduğunu söyledi. Bu süreçte müşriklerin sert tepkileriyle karşılaştı ancak davetini sürdürmeye devam etti. Sevgili öğrenciler, ikinci dönem birinci yazılı 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi soru örnekleri çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.